Herkese selam arkadaşlar. Bugün e, balıkta değiliz. Akşam üzeri balığa gitmeyi düşünüyorum. Ondan önce size e, olta kurumu ile ilgili video çekmek istedim. Burada herkesin bildiği bir olta e, kurum tarzı var. Yine aynısından yapacağım ama daha kolay şekilde anlatmaya çalışacağım. E, ilk önce burada hazır yapılmışı var. Hazır yapılmışı var. E, ilk önce biz e, ben yapılmasını göstereyim onu. Yaklaşık bir metre kadar oltayı kesiyoruz misinayı. Şöyle. Bir metre kadar var. Şimdi bunu ikiye katlıyoruz. Şöyle. İnşallah videoda gözüküyordur. Şimdi üç düğüm atacağız. üç bölüme üç düğüm atacağız. Şimdi ilk başta katladığım bölümü come closer. Burada işte böyle katladım. Katladığım bölümü ilk başta buraya üç düğüm atacağım bu şekilde. Take closer. Like this. Böyle aldım. bir, iki, üç. Bunu biraz çekiyorum buraya. Buraya kurşun gelecek arkadaşlar. İlk düğüm attık. Şimdi buraya. Biraz kısa gelme, e, kesmiş olabilirim misinayı. Yetmezse iki kancalı yaparız. Bu dip oltası için ya arkadaşlar. Mantarlı için de olabilir. Attık. Şimdi buraya üç düğüm daha. bir, iki, üç. Bu şekilde. Evet, biraz kısa gelmiş. Bunu iki düğümlü yapacağım. üç düğümlü yapacağım pardon. Normalde dört beş düğüm de atabilirsiniz. E, olta atmak istediğiniz uzunluğa kadar. Şimdi kesmeye başlıyoruz. İlk başta buradan kesiyorum. Şöyle. Şimdi buraya e, klipsi takacağız. Oltanın ucunda bu olacak. Sonra ilk düğümün birisini kesiyorum sadece. Burada come closer.
Buraya bir kanca gelecek şimdi. Gayet basit yapması arkadaşlar. Şimdi ikinci kanca için. Şöyle. Şimdilik bu, bu, bu şekilde. Şimdi ikinci kanca için bu şekilde. Şimdi hemen e, kurşun bulalım arkadaşlar. on gram, on beş gram kurşun genelde iyi oluyor böyle. Bu şekilde. Closer. Buraya takıyorum. Normalde bu kurşunların daha e, güzel olanları var. Yani bu, bu kısmı daha efektif olanları. Elimde onlardan yok. Bunu bu şekilde göstereceğim. Böyle. Şu şekilde takıyoruz. Bunun çıkma ihtimali yok artık buradan. Şimdi e, kanca takmasını göstereceğim. Come closer. Here. Bu şekilde iğne delikten geçirdik. Şimdi bunu altı yedi kere döndürüyorum burada böyle. Sonra iğnenin deliğinden değil, misnanın ilk deliğinden geçiriyorum bu şekilde. Misnayı tuttum. Şimdi çekiyorum kuvvetlice. Evet, gayet güçlü bir düğüm oldu. Kalan misnayı kesiyorum. Küçük. Aynı şekilde burayı da yapacağım. Come closer. Evet, buradan yine aynı şekilde düğümden geçiriyoruz. Farklı bağlama yöntemleri var arkadaşlar. Siz kendinize en uygun olanı, en basit olanı yaparsınız. Şöyle altı yedi düğüm atıyoruz. altı yedi kere çeviriyoruz. Sonra misnanın ilk deliğinden Bu şekilde. Evet, şu an iki kancamızı taktık. Şimdi e, son olarak klipsi takacağız. Şöyle hatta hazır var. Klipsi de aynı şekilde altı kere çevirip düğümü atacağız. Bu şekilde. Evet, şimdi tek yapmamız gereken bunu bu kancaya, şimdi hazırda bu var. Bunu hemen çıkartacağım. Bunun burasına bunu istersem e, dip oltası yapabilirim, istersem şamandıralı yapabilirim. Burada küçük şamandıram var. Elimde büyük şamandıra yok. E, büyük şamandıra takıp ucuna bunu takabilirim. Sonra bu e, şamandıralı olta olacak. Eğer şamandıralı yapmak istemezsemse bunu sadece buraya takıp e, bu kurşun aynı şekilde durabilir. Sonra ucuna zil takıp dip oltası yapabilirim. Yılan balığında dip oltası daha çok işe yarıyor benim e, meramda. Siz de bu şekilde deneyebilirsiniz arkadaşlar. Herkese bol şans.